Ezan okurken Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Ezanı dinleyen, ezanın sözlerini aynen tekrar etsinler. Dinleyen okuyan gibi sevap alır. Şimdi yalnız hayyâle salah, hayyâle felah derken orada la havle ve la kuvvete illa billah deniyor. Diğer sözleri aynen dinlesin diye Peygamberimiz bunun adabında böyle bize öğretiyor. Ama ayakta dinleyebilir. Otururken dinleyebilir.
Elinde bir iş varsa bırakması lazım mı onu?
Evet. Ezana hürmeten başka türlü şey yapamaz. Huşuyla dinleyemez.
Bırakanlar da var çünkü. Yani.
Zaten bir de şöyle bir şey var. Ezan okunduysa, her ne kadar cuma namazı gibi değilse de ne yapmamız lazım? Namaza koşmamız lazım zaten. Hayyâle salat diyor. Hayyâle salat ne demek? Allahu Ekber. Allah'ın büyük. Hayyâle salat diyor. Allah bize öğretiyor. Hadi namaza diyor. Ben işime devam ediyorum. Ya hayyâle salat diyor. Allah bize en büyük davet büyük yerden geliyor. Bakın. Şimdi bir komutan bize asker, çoğumuz askerlik yaptık. Asker dediği zaman emret komutanım. Yok komutanım benim işim var biraz bekle hele sonra gelirim sana. Öyle mi diyoruz? Emret komutanım koşuyoruz mu? Ya Allahu Ekber diyoruz. Ondan sonra hayyâle salat diyor, hayyâle falan diyor. Ben işime devam ederim. Hele şunu da bitireyim, bunu da bitireyim. Dünyanın işini kimse bitirmemiş. Ama dünya insanları bitirmiş. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Hocam ezan okunduğu zaman çok zaruret hallerde ameliyat gibi, doğum gibi veyahut da başka şeyler varsa tamam felç diye gidemiyorsa eyvallah. Veyahut da işte dersteyse resmi bir görev icabı bir yerde bulunuyorsa ama onun dışında ben işimi devam ederim şimdi falan. Namaz en büyük iştir. Eğer işin büyüklüğüne önemli bakacaksak namazdan önemli bir iş var mı? Namazdan büyük bir iş var mı? Hayır. Davet de büyük yerden geldi zaten. O zaman büyüğe icabet etmek lazım. Herhalde değil mi? Devlet başkanı beni çağırsa şimdi bütün şeylerimi, randevularımı iptal ederim.
Biraz işim var.
Vali beni çağırmış. Randevu saati vermiş, orada gitmem lazım. Önceden. Ama daha sonra bakıyorum ki şey çağırdı devlet başkanı beni. Sayın valime özür diliyorum, hemen devlet başkanına gidiyorum. Ne? Daha büyük yerden davet geldi. En büyük Allahu Ekber. En büyük yerden davet geldi. O zaman davete koşmam gerekiyor. Cuma suresinin sonu ayetlerinde ne diyor? İzâ nûdiye lissalâti min yevmil cuma. Cuma günü de zaten ne yapacaksın? Ezan okunduğu zaman fes'av ilâ zikrillah. Camiye koşacaksın. Fes'av koş diyor Allah.
Koş.
Koş. Allah koşturanlar da eylesin.
Amin.